Sayın yolcularımız,
Evet, şu anda Gaziantep'e indik.
Ulaşmamıştır. Lütfen kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar yerinizde kalınız.
Gaziantep'te
Kemerinizi bağlı tutturunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Teşekkür ederiz. Thank you.
Evet, şu anda Gaziantep'e indik. Evet, uçak yendi bu anda. Gördüğünüz gibi uçak yendi. Bunu ben merhaba.
Hoş geldin.
Aa, hoş bulduk. Nasılsın doktor bey? İyi misin?
Sen nasılsın? İyi misin? Nasıl geçti yolculuğun?
Çok, çok iyi geçti. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Doktor Müslüm Bey beni karşıladı şimdi.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Gaziantep'te indik, başlayacak şimdi.
Antep gezimiz başlıyor. Evet, buyurun efendim.
Evet, şimdi bindik arabaya, Doktor Bey'le gidiyoruz Gaziantep'e doğru havalanına. 20 kilometre kadar yol gideceğiz buradan. Evet, yarın başlayacağız inşallah Gaziantep'te neler göreceğiz. Hele şimdiden söyle.
Çok, çok şey planlar var.
Öyle mi yani?
Tabii tabii. Antep çok güzel bir şehir. Sürprizlerimiz olacak size.
İnşallah. İnşallah bu videomuzdan başladık işte. Hadi bakalım. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Gaziantep'in havalanının çıkış yeri işte burası. Akşam güneş batan çağı. Gerçekten yaşanacak bir şey. İstanbul'dan buraya geldik Gaziantep'e. İnşallah videolarımızda buluşmak üzere. Burada kardan adam atamıyor. Bak. Artık geldik ha. Yaklaştık.